Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli gönül dostlarımız, değerli dinleyicilerimiz, bu haftaki hadis okumaları dersimize hoş geldiniz diyor. İnsan başlıklı mükerrem varlık konulu hadisimizi okuyup inşallah kısa bir şekilde anlatmaya, izah etmeye gayret göstereceğiz. An Ebi Hüreyre kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, En-nâsu ma'adinu khiyâruhum fil cahiliyyeti khiyâruhum fil İslam, İzâ feguhu fid-din. Kâle Resulullah. Ebi Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar madenlerdir. İslam'dan önce iyi olanları İslam'dan sonra da iyidir. Yeter ki dinlerini iyi kavrasınlar. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli münasebetlerle insanın karakter yapısına, mizacına ve ahlaki eğilimlerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bunlardan birinde Allah'ın elçisi insanlar madenlerdir demiştir. Bu benzetmeyle hangi inanca veya kültüre mensup olurlarsa olsunlar, bütün insanların değişmez bir öze sahip olduklarına işaret etmiştir. Hazreti Peygamber insana dair bu benzetmesini Medineli önde gelen Müslümanlardan Sa'd bin Ubade özelinde yapmıştır. Veda haccı günleriydi. Allah Resulü yol azığını mağara arkadaşı olan Hazreti Ebu Bekir ile birlikte ona ait bir deveye yüklemişti. Hazreti Ebu Bekir'in bir hizmetçisi de deveyi sevk etmekle sorumluydu. Derken ne olduysa hizmetçi deveyi kaybetti. Durumu haber alan Medine'nin köklü kabilesi Hazreç'in lideri Sa'd bin Ubade ve oğlu Kays erzak yüklü bir deveyle Resulullah'a geldiler. Olanları duyduklarını söyleyen Sa'd bin Ubade Allah Resulüne kayıp devenin yerine bu deveyi kabul etmelerini söyleyince Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çok duygulandı ve Medine'ye hicret ettiğimizde bize yaptıkların sana iyilik olarak yetmez mi dedi. Sa'd, minnet Allah ve Resulünedir. Vallahi malımızdan aldıkların almadıklarından bizim için daha hayırlıdır deyince Hazreti Peygamber şunları söyledi.
Sana müjdeler olsun Sa'd, kurtuluşu hak ettin. İnsanın ahlakı yani tabiatı Allah'ın elindedir. O dilediği kimseye iyi bir huy verir. Görünen o ki Allah Teala sana da güzel bir ahlak bahşetmiştir. Sa'd Peygamberimizin bu iltifatlarına Allah'a şükürle karşılık verdikten sonra araya Ensar'ın hatibi olarak bilinen Sa'd bin Kays girdi ve Sa'd bin Ubade'ye bir iltifat da ondan geldi. Ey Allah'ın elçisi! Sa'd İslam'dan evvel cahiliye devrinde de liderimizdi ve kıtlık zamanlarında bizi doyururdu. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar madenlerdir. Cahiliye döneminde iyi olanlar Müslüman olduktan sonra da iyi olurlar. Yeter ki İslam'ı tam olarak kavrasınlar. Böylece Allah Resulü insanın doğuştan gelen fıtri yapısına işaret etmiştir ki o da ahlaktır. İnsan yüce yaratıcının kendisi için takdir ettiği bu ahlaka teslim olmuştur. Tüm varlığı Allah'a izafe eden İslam, ahlakın da onun elinde olduğunu söylemiştir. Nitekim Resulullah Sa'd bin Ubade'ye söylediğinin benzerini biri iyi, diğeri de kötü huylu olan iki kişi için de demiştir. O sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında çok sayıda semiz ve bakımlı hayvana sahip varlıklı bir adama uğramış ve ona misafir olmak istemiş. Ancak adam Hazreti Peygamber'in bu isteğini geri çevirmiştir. Buna karşın Resulullah birkaç keçisi olan bir kadının yanından geçerken aynı talebini ona iletince kadın Hazreti Peygamber'i kabul etmiş ve hayvanlarından birini keserek ona ikramda bulunmuştur. Bunun üzerine huylar Allah'ın elindedir. O onlardan güzel olan huyları dilediği kullarına bağışlamıştır. Buyuran Nebi sallallahu aleyhi ve sellem insan karakterinin kaynağına ilişkin İslami hakikatin ne olduğunu bir kez daha öğretmiştir. Yüce Allah biz insanı en güzel bir biçimde yarattık buyururken esasen insanın mükemmelliğine işaret etmiştir. Ardından sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik derken de olgunlaşmayı tercih etmeyen insanın kendi iradesiyle düştüğü durumu göstermiştir. Nitekim ayetin devamında inanıp faydalı eylemler sergileyenlere kesintisiz bir ödül verileceği bildirilmiştir. Allah Celle Celaluhu insanın içine hem sakınma hem de sapma eğilimi yani takva ve fücur ilham etmiştir. Böylece onu hem iyiliğe hem de kötülüğe meyletme yeteneğiyle yaratmıştır. Bedeniyle, ruhuyla, maddi ve manevi çehresiyle insan ilahi sanatın benzersiz ve mükemmel oluşunu gösteren en büyük kanıttır.
Tamamen ilahi iradenin bir tecellisi olarak vücuda gelen insan görünümüyle, yapısıyla bir mucize olmasına karşın duygu ve istidatları bakımından bir takım zaaflarla yaratılmıştır. Diğer bir deyişle sınırlı güç ve imkanlarla yaratılan insan hırs ve hevesleri bakımından sınırsız isteklere sahiptir. O kendine verilen ömrün bitmesini hiç istemez. Hz. Adem'den beri hep daha uzun yaşamak istemiş. Ölümden hiç hoşlanmamıştır. Öyle ki ihtiyarlasa, güç ve kudretten düşse dahi dünya sevgisinde ve uzun emellerinde hiç eksilme olmaz. Ecel çok yakın. Ensesindeyken emeli uzun, gözü de hep uzaklardadır. Başına bir sürü şey gelir. Fakat o sürekli emelinin peşinde koşar ve eceli aklına getirmez. Bunu bir örnekle göstermek isteyen Hazreti Peygamber bir gün eline iki taş alarak şu ve şu nedir biliyor musunuz deyip taşları fırlatmış. Biri hemen yakınına, diğeri de uzağa düşen taşları gören arkadaşları Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha iyi bilir demişler. Bunun üzerine o uzağa düşen insanın emeli, yakına düşen de ecelidir buyurmuştur. İnsan uzun ömür kadar mala karşı da çok hırslıdır. Dünyayı sever, ahireti ihmal edip dünya nimetlerine kavuşmakta acele eder. O kadar aceleci ve tezcanlıdır ki sabredemez. Sanki iyiliği istiyormuşçasına ısrarla hakkında iyi olmayanı ister. Kötülük için dua eder. Dünya malına o kadar düşkündür ki malının kendisini ölümsüz kılacağını sanır. Başkasından Allah için ister ama kendisinden Allah için bir şey istendiğinde vermez. Böylece insanların en şerlisi, en kötüsü olur. Bu hep kendine düşkün olmasından kaynaklanır. İnsanı yoktan var eden Allah, insan ruhunda doymazlığa, bencil tutkulara karşı bir eğilim vardır. Buyururken o Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikati şöyle dile getirmiştir. Adem oğlunun bir vadi dolusu altını olsa iki vadi olmasını ister. Onun ağzını ancak toprak doldurur. Peygamber Efendimiz insan karakterini nitelediği bir başka hadisinde yine genel olarak insanların olumsuz bir ahlaki yönüne işaret etmektedir. Allah katında kerim ve şerefli kılınan insanın bu şeref ve haysiyetiyle bağdaşmayan tutum ve davranışlar sergilemesi yasaklanmıştır. Bu bağlamda Allah'tan başkasına boyun eğmek, kul köle olmak, hatta bunu andıracak hareketler yasaklanmıştır.
Zira nebevi öğretide insanın saygınlığı dokunulmazdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanın kişilik onuru, malı ve kanı saygındır, ona dokunulamaz. Takva, Allah'a karşı sorumluluk bilinci işte şuradadır, kalptedir. Müslümanın Müslüman kardeşini küçük görmesi, kötülük olarak ona yeter buyururken insan onurunun dokunulmazlığı esasına işaret etmiştir. Ve insanın canı her şeyden değerlidir. Kur'an'a göre birinin öldürülmesi bütün insanlığın öldürülmesi kadar kötüdür. Aynı şekilde birinin hayatının kurtarılması da bütün insanlığın hayatının kurtarılması kadar değerlidir. Yaratılış özellikleri itibariyle mükemmel bir varlık olan insan, Şeyh Galip'in muhteşem dizelerinde ifade ettiği gibi kainattan süzülmüş bir özdür. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdum-i didâ-i ekvan olan Adem'sin sen. Kendine olumlu bir gözle bak, kıymetini idrak et. Zira sen alemin özüsün. Bu kainatın göz bebeği olan insansın sen. Kur'an'ın insana dair söylediklerinden ve en olgun insan örnekleri olan peygamberlerin şahsiyetlerinden süzülen bu irfani anlayış, insan hakları ihlallerinin had safhaya ulaştığı ve insanın sahip olduğu sermayenin esiri haline geldiği çağımızda insan yararı için en ideal yaklaşım olsa gerektir. Bu vesileyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.